Amerikan askerlerini ülkelerinde tutmak için ülkenin kadınlarını kullanan bir devlet olabilir mi? Bu Mi Yong-sung henüz 15 yaşında bir çocukken iş vaadiyle kandırıldı ve yıllarca ABD askerleri tarafından istismar edildi.
이제 취직하려고 소개시켜주세요 그랬더니 잘 왔어. 그런데 저기 미군 부대 지금같이 똑같이 이렇게 갖다 주고 주문 받고 이렇게 지금 뭐냐 그렇게 일하면.
Bu ise Jo Son Ok. O da henüz 17 yaşında 3 adam tarafından kaçırıldı ve Dandöşyen kasabasında bir adama ABD askerlerine hizmet etmesi için satıldı. Joe Givija ise gördüğü istismardan dolayı birçok kez hamile kaldı ve defalarca kürtaj yaptırdı. Bu üç hikaye Kore Savaşı sırasında ve sonrasında yaşanan binlerce hikayeden yalnızca birkaçı. Kore Savaşı'nın ardından Güney Kore askeri ve ekonomik güçte Kuzey'in gerisindeydi. Amerikan birlikleri Kuzey'e karşı koruma sağlamak için Birleşmiş Milletler bayrağı altında güneyde kaldılar. Ancak Güney Kore ABD askerlerini sahada tutmakta zorlandı. Hükümet ise bu aşamada olağanüstü bir toplantı yaparak Koreli Kadınlar Planı'nı devreye soktu. Küçük yaşlarda zorla kaçırılan ve kandırılan kadınlar hükümet tarafından yıllarca ABD askerlerine rahatlık sağlamak ve morallerini yükseltmek amacıyla çalıştırıldı.
이상하죠. 다 이상하지. 잔대잖아. 잘했잖아. 그러니까 놀래지. 많이 놀래지.
Hatta onlara bir isim dahi verdiler. Teselli kadınları. Teselli kadınlarının bir amacı da ülkeye dolar girişini sağlamaktı.
걱정하지 말라고. 요다음에 저기 늙으면은 여러분들 다 아파트 편안하게 살고 해줄 거고.
Çok değil bir yıl sonra Başkan Richard Nixon, ABD askeri varlığından kaynaklanan işlerden yılda 160 milyon dolar kazandığını açıkladı. Ki o dönemde ülkenin toplam ihracatı 835 milyon dolardı. Yetkililer bu durumdan son derece memnundu. Hatta teselli kadını adını verdikleri Koreli kadınları dolar kazanan vatanseverler ilan ettiler. Yapılan bu insanlık dışı muamele ve durumun toplum içinde yayılmasını ve duyulmasını önlemek için de teselli kadınlarının yaşayacakları kamplar oluşturuldu. Bu kamplarda kadınlar haftada 2 kez test yaptırmak zorundaydı. Pozitif çıkanlarsa tıbbi tedavi için gözaltı merkezlerine alınıyordu. Gözaltı merkezi Güney Kore hükümeti tarafından askerler arasındaki yüksek cinsel yolla bulaşan hastalık oranını azaltmak için ABD'nin baskısı nedeniyle inşa edilmişti.
We're in one of the former detention centers right now, and it's also known as Monkey House because that's what the US soldiers called the women who were screaming for their lives.
Kadınların en kötü deneyimlerini yaşadıkları yerde burasıydı. Parmaklıklı pencereleri olan bu tesiste kadınlara sağlık görevlilerince sürekli aşırı dozda penisilin veriliyordu.
맞기 전에 서로 눈을 쳐다봐. 야, 무서워가지고 눈이 겁들을 먹어가지고.
Birçok kadın aşırı penisilinden hayatını kaybetti. Şimdilerde ise hükümet ayakta kalan son gözaltı merkezini yıkarak bu tarihi silmeye çalışıyor. Jong An Kim hem Kore hükümetini hem de ABD ordusunun olaya müdahil olduğuna ve ABD ordusunun olaya karıştığına dair kanıtları derleyen bir gönüllü.
제가 보건대는 불법적으로 끌려왔고 불법적으로 감금이 된
2022 yılında Güney Kore Yüksek Mahkemesi hükümeti fuhuş sistemini teşvik etmekten suçlu buldu. Ayrıca hükümet kadınları sistematik ve şiddet içeren bir şekilde gözaltına almaktan ve cinsel yolla bulaşan hastalıklar için tedavi olmaya zorlamaktan sorumlu tutuldu. Mağdurların yeni hedefi ise davalarını Amerika Birleşik Devletleri'ne götürmek.
So many people have no idea what the U.S. military, U.S. government is doing outside the U.S.
ABD'nin böylesi bir skandalla nasıl baş edeceği muamma. Fakat tahmin etmesi çok da güç değil. Keza ABD günümüzde de desteklediği İsrail aracılığıyla masum Filistin halkına aynı akıbeti yaşatmıyor mu? Geçmişten günümüze tekrar ve tekrar yaşanan bu senaryolar kısa vadede bir sonuca ulaşır mı bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz bir şey var ki o da haklının sesinin asla susturulamayacağı.